Evet. sekiz dokuz operasyon var burada tabi.
Yazıyorsan o isme verdiğin değerdendir. Sevgilerimizle.
Çarçur karpuz al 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 devşiri devşiri al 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 paraları paraları saç saç saç.
Avivası yüzde yirmi beşlik devlet katkısıyla besli ol. iki bin on üçte bir milyar lira devlet katkısı beslilerin hesabına yattı. Sen de bu fırsattan yararlan, geleceğini güvence altına al.
Eğer makarnanız Barilla ise sadece Türkiye'nin en iyi buğdayından yapılan bir makarnaya değil, aynı zamanda benzersiz bir tada ve sevginin en lezzetli haline de sahipsinizdir. Ve tıpkı sevgi gibi her gün daha fazlasını istersiniz. Barilla, gerçek İtalyan lezzeti.
Sobadan sızan karbonmonoksit gazına yılda yüzlerce kurban veriyoruz. Oysa bilinçli kullanımla bu engellenebilir.
Sağlıklı bir soba kurulması için on üç ila on sekiz santimetre çapları arasında hava çekimi uygun bir ila yirmi santimetre uzaklıkta.
Evet. sekiz dokuz operasyon var burada tabi.